Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Arkadaşlar bugün sizlere az patatesden nasıl daha çok patates fidesi elde edebilirsiniz? Hani elinizde patatesleriniz azdır. Bu patateslerden birden fazla patates fidesi elde etmek istiyorsunuzdur ama imkanınız yeterli değilse kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyip nasıl yaptığımızı hemen görmelisiniz değerlerimiz. Şimdi sizlere bu işlemi nasıl yaptığımızı göstermeden önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar şimdi nasıl bir işlem yapıyoruz hemen göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar şu an bu patatesimizde birden fazla filiz var. Bunların hepsi birer adet patates fidesi haline gelebiliyor. Bakın şu şekilde kesiyorsunuz. Bakın arkadaşlar bunlar, bu sarı patatesimiz ata tohumu. Ee, şurada görmüş olduklarınız arkadaşlar beyaz patates, onlar da ata tohumu. Yani her filizden, her sürgünden bir tane patates fidesi elde edebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, bu videodan sonra üç farklı patates dikim videosu paylaşacağım ve hepsi birbirinden kıymetli, birbirinden kaliteli videolar olacaktır. Onları izlemek için kesinlikle bizleri hem Facebook sayfamızdan hem de YouTube sayfamızdan takip edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.